Şunu da şöyle yaptım mı? Tamamdır. Şimdi bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Matematik 1'den başlıyoruz. İmkanımız oldukça sizlerle canlı ders yapacağız. Online, ücretsiz canlı ders yapacağız arkadaşlar. Bu dönemde size böyle bir fayda sağlamak istedik. İçinde bulunduğunuz zor durumu tahmin edebiliyoruz. Strestesiniz. Birçoğunuz dershaneye gidiyordu fakat dershaneler kapandı. Online derse geçemeyen dershaneler var. Bundan dolayı ders alamayan arkadaşlarım var veya hiç dershaneye gidemeyen arkadaşlarım var. Bunlara bu süreçte bizim de bir katkımız olsun istedik ve böyle bir çalışmayı başlattık arkadaşlar. Evet, şimdi ilk sorudan başlıyorum. Dediğim gibi sorular geçtikçe, soruları çözdükçe söz hakkı vereceğim. El kaldırdıkça sorularınızı da sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ilk soruya bakalım. İlk soruda ne diyor? Arkadaşlar hala giren arkadaşlarım var. Bakalım, evet. Kameralarımızı kapayalım çünkü kalabalığız. Evet, daha fazla beklemeden başlayalım. Şimdi ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sorular üzerinden size püf noktalarını anlatacağım. Yani sadece hemen soruyu çözüp geçmeyeceğim. Püf noktalarını anlatacağım. Böylelikle hani konu tekrarda yapmış olacaksınız arkadaşlar. Evet, başlayalım. Şimdi birinci soruda ne demiş? X, Y ve Z birbirinden farklı birer rakam olmak üzere diyor. Burada nereye dikkat edeceğim? Rakama dikkat edeceğim. Rakam deyince neyi düşünmem gerekiyor? 0'dan 9'a kadar olan sayıları düşüneceğim değil mi? Rakamları düşüneceğim. 0'dan 9'a kadardır. Yani 10, 11, 12 bunları düşünmeyeceğim. Rakam deyince bu aklıma gelecek ve 0'ı kesinlikle unutmayacağım. Devam ediyorum. Bana ne diyor? 2x artı y artı 5z'nin minimum değeri kaçtır? Şimdi minimum, maksimumlu sorularda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. 1. Burada verilen ifade pozitif bir sayı mı, negatif bir sayı mı? Bilinmeyenlerim. Bana rakam dediği için ben bunların pozitif bir ifade olduğunu biliyorum. Bundan sonra bakacağınız nokta şurası olacak. Buradaki ifadelerin, terimlerin katsayısına bakacaksınız arkadaşlar. Bakın bunun katsayısı artı 2, bunun katsayısı artı 1, bunun katsayısı artı 5. Doğal olarak katsayısı büyük olana benim en küçük değeri vermem gerekiyor ki toplam daha küçük bir değer olsun. O zaman ben burada en küçük değeri, rakamlarda en küçük kaçtır? Sıfırdır. Sıfırı kime vermem gerekiyor? Kimin yerine koyacağım? Tabii ki z'nin yerine koyacağım. Niye? Çünkü z'nin katsayısı 5. O zaman z yerine sıfırı koyuyorum. Tamam. İkinci dikkat etmeniz gereken soruda birbirinden farklı demiş. Birbirinden farklı demeseydi hepsine 0, 0, 0 koyardım. Ya da maksimumunu sorsaydı, birbirinden farklı demeseydi hepsine ne yapacaktım? 9, 9, 9'u koyacaktım. O zaman ne yapıyorum? X'e ne demem gerekiyor? Bir sonraki en küçük verebileceğim değer ne? 1. X'e 1 diyorum. Y'ye de 2 diyorum. Çarpıp topladığımız zaman 2 artı 2 artı 0 eşittir 4 olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı bir giren oldu. Şu mikrofon kısmını bir daha anlatayım. Hani daha önce giren arkadaşlarımdan hani bir iki dakika daha beklemelerini istiyorum. Çünkü mikrofonunu açamayan arkadaşlarım var. Ondan sonra hızlı bir şekilde soru çözümüne devam edelim. Evet, birinci soruyu çözdük. Biraz bekledim ki arkadaşlarımız da girsin, herkes faydalansın. İkinci sorumuza bakalım. Evet, şimdi ikinci sorumuza baktığımızda A, B, C elemanıdır N artı demiş. Burada birçok arkadaşım şunu yapıyor. Birçok öğrenci arkadaşımız maalesef şunu yapıyorlar. Buradaki ifadeleri göz ardı ediyorsunuz. Arkadaşlar buradaki ifadeler en önemli kısımdır. N artı ne demek? Bu sayma sayısı demek. Sayma sayıları neler? Sayma sayıları arkadaşlar birden başlar, artı sonsuza kadar gider. Burada neye dikkat edeceksiniz? Sıfırın olmadığına dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Birden başlayıp artı sonsuza kadar gittiğini bileceksiniz. Devam edelim. A eksi B 4, B eksi C 5 demiş. Minimum A artı B artı C'yi soruyor. Bakın dikkatinizi çekmesi gereken bir husus var. Ne var? İki ifadede de, iki denklemde de B'ler ortak. Ben diyorum ki tamam, minimum olması için mesela burada şunu da belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Önce buradan mı başlamalıyım, buradan mı başlamalıyım? Ben şimdi size önce yanlış olanı göstereceğim. Diyorum ki hadi buradan başlayayım. Bu sayma sayısı ise bunların minimum olması için o zaman B'ye minimum değeri veriyorum diyorum. 1. O zaman A kaç olur? 5 olur. Tamam. Ama bakın aşağı indiğinizde B1, 1, buranın 5 olması için C'nin eksi 4 olması gerekir. Ama ne demiş? Sayma sayısı. Ha, demek ki buradan başlamayacağım. Buradan başlayacağım ki şu eksilerle uğraşmayayım. Ne yapacağım arkadaşlar? O zaman B'ye değil de buradan başlayıp C'ye 1 veriyorum. C'ye 1 verdim. B kaç olacak? 6 olacak. 6'dan 1 çıktı 5. Güzel. B'nin 6 olduğunu buldum. B 6 ise A kaç olacak? 10 olacak. 10'dan 6 çıktı 4. A artı B C'yi sormuş. 16 1 daha 17. Cevabımız 17 olacak arkadaşlar. Evet. Bir soru daha çözüp bir sonraki sorudan devam edelim. Evet. AB elemanıdır ne demiş? Bu sorulara da çok takıldığınızı düşünmüyorum. Onun için hani sormuyorum. Birazdan söz hakkı vereceğim. AB elemanıdır ne demiş? Ne neydi? Doğal sayılardı. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlardı. Artı sonsuza kadar giderdi. Bakın burada sıfır var. Buna dikkat edeceğim. A artı B 40. Maksimum A çarpı B kaçtır? Şimdi burada şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bu tip soruların birinci tipidir. İkinci tip soru da şudur arkadaşlar. Bakın burada toplamayı vermiş. Size çarpma ile ilgili maksimum minimumluk sorabilir. Ya da size çarpmayı verir. A çarpı B bir şeye eşitler. İşte minimum A artı B'yi sorar. Tamam mı arkadaşlar? Bu iki tip sorudur. Bu şekildedir. Şimdi burada şunu düşünmeniz gerekiyor. A artı B 40 ise A çarpı B'nin maksimum olması için A ve B'ye nasıl değerler vermeliyim?
Gidişatı görmeniz gerekiyor. Şimdi dikkat edin, A B'ye eşit dememiş. Diyorum ki hadi birine en küçük birine en büyük değeri vereyim. Hani bu soruya yabancısınız. Aklınıza gelmedi. Gidiş yöntemini anlatıyorum. Birine en küçük değeri verdim. Diğerine neyi veriyorum? Diğerine de en büyük değeri veriyorum. Mesela buna 0 dedim. Buna da 40 dedim. Bakın maksimum değerini soruyor. Ne oldu? 0 oldu. Ya da hadi 1 vermiş olun. 1 verdim, 39 verdim. Ne oldu? 39 oldu. Şimdi bir de birbirine en yakın iki değeri verin. Birbirine en yakın iki değer nedir? Normal şartlarda 20'ye 20'dir. Ama baktığınızda A eşit değil B demiş. O zaman birine 21, birine 19 vermek zorundayım. Bu durumda dikkat edin, bu ikisinin çarpımı mı daha büyüktür yoksa bu ikisinin çarpımı mı? Tabii ki bunun çarpımı. Demek ki çarpma işleminde sayılar birbirine yaklaştıkça çarpımın değeri büyüyormuş. 21 ile 19'u çarptığınızda da 399'u bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi ikinci soru tipinde ne demiştim? Onda da demiştim ki A çarpı B'yi verir size. A artı B'yi sorar. Bunda da minimum değerini sorar. Bunda da şunu yapmanız gerekir arkadaşlar. Burada A çarpı B'yi birbirine en uzak iki değeri seçmeniz gerekir. Tamam mı? Evet. Bu sorumuza bakalım. Şimdi ne? İşlem önceliği olan bir soru değil mi? Kolay bir soru ama sınav stresiyle hata yapabildiğiniz sorulardan biri. Şimdi 5, burası ne? 5 eksi 7. Arkadaşlar kameralarımızı kapayalım. 5 eksi 7, burası ne yapar? Eksi 2. Önce parantezin içini yapıyorum. Sonra şurada bir çarpma işlemi var. Burayı yapıyorum. Eksi 4. Bakın burada bir bölme işlemi var. Bölme işlemini yapıyorum. 2. 2 artı eksi 4 ne yaptı? Burası eksi 2 yaptı. Dikkat edin arkadaşlar. Burada bir 8 var. 8 eksi eksi 2. 8 eksi eksi 2 artı olacak. Ne oldu cevabım? Cevabım 10 derim arkadaşlar. Evet. Devam edelim. AB elemanıdır N demiş. N neydi arkadaşlar? Ben N'nin ne olduğunu biliyorum. N bir doğal sayıydı. Tamam. AB artı B 80'miş. Tamam. Bize neyi soruyor? AB'nin alabileceği maksimum değer. Bakın burada size yine çok güzel bir şey öğreteceğim. Birçok yerde göremeyeceğiniz bir şey öğreteceğim arkadaşlar. Normalde bakın bunun biraz kolay sorusu. Bunun daha zorları da olabiliyor. Bakın şimdi diyorum ki ben bunu bir çözümleyeyim. Çözümlemek demek ne demek? Bunu 10A artı B şeklinde yazmak demek. Doğru mu? Artı B eşittir 80. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? 10A artı 2B eşittir 80 oldu. Diyorum ki ben bunları 2 ile sadeleştireyim. Sadeleştirdim. 5A artı B eşittir 40. Sadeleştirme en temel kurallarımızdan biri arkadaşlar. Sadeleştirmeyi her zaman yapıyoruz. Şimdi 5A artı B eşittir 40'ı yaptım. Buldum bunu. Şimdi bundan sonra tek tek düşüneceksiniz değil mi? Tek tek bulmaya çalışacaksınız. Ya kaç olabilir? Kaç tane değer olabilir? Birçoğunuz burada pes edeceksiniz arkadaşlar. Bakın.
Bu soruyu da çözeyim. Söz hakkı vereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi 5A artı B eşittir 40. Yapmanız gereken şey şu. Bunların bir tanesinin alabileceği en küçük değeri bulun. Bunlar doğal sayı mı? Doğal sayı. O zaman ben diyorum ki B 0'dır en küçük. A da 8'dir. Doğru mu? Bundan sonra düşüneceksiniz ya B kaç olabilir, A kaç olabilir. Bundan sonrasını söylüyorum arkadaşlar. İşte burayı yani her yerde göremeyebilirsiniz. Duymamış olabilirsiniz. Buraya dikkat edin. Buradan sonrası şuna dikkat edeceksiniz. Küçük olan diğerinin katsayısı kadar artacak. Yani 0,5 olacak. Büyük olan diğerinin katsayısı kadar yani 1 azalacak. Yani 7 olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bakın 7 ile 5'i koyun sağlar. Siz normalde ne yapacaktınız? 0 olmadı, oldu. İşte 1'i deneyecektiniz, 2'yi deneyecektiniz, 3'ü deneyecektiniz. Böyle devam edecektiniz. Sonra ne dedim? Bunun katsayısı kadar artması gerekiyor. 5. 5'in üstüne 5 ekledim. Ne? 10. 10 olabilir mi B? Olamaz. Çünkü B ne? B bir rakam. A bir rakam. Doğru mu? İki basamaklı bir sayının rakamları. O zaman ne olacak arkadaşlar? 80'e 75 olacak diyeceğim. Topladığım zaman da 155 olacak. Evet. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Sorusu olan el kaldırabilir. Evet arkadaşlar dinliyorum. Evet Gülşah dinliyorum. Sorabilirsin sorunu.
Hocam burada 5A artı B 40 dedik de A yerine nasıl değer vereceğiz demiştiniz.
Beşinci sorudan bahsediyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Tamam. Bak şimdi. Beşinci soruda çözümleme kısmında soru işareti olmadığını düşünüyorum. 5A artı B eşittir 80 dedim. Doğru mu? Düzeltiyorum. 40 dedim. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Şimdi A yerine nasıl değer vereceğiz? Bir tanesini seçiyorsun. İster A'yı seçiyorsun, ister B'yi seçiyorsun. Ben B'yi seçiyorum. Diyorum ki B yerine en küçük normali kaç verebilirim? Negatif sayı verebilir miyim? Veremem.
Hayır.
Çünkü doğal sayı demiş. Doğru mu? A, B iki basamaklı sayısı bir doğal sayısı.
Evet.
A ve B birer rakam olması gerekiyor. B yerine yazabileceğim en küçük rakam kaç? 0. Koyuyorum yerine.
0.
0'ı koydum. Tamam. A kaç oldu? 8 oldu. Sıkıntı var mı? Yok.
Yok.
Değil mi? Sağladı. O zaman diyorum ki tamam. Benim için B'nin alabileceği en küçük değer 0'dır. A'nın alabileceği bu durumda en büyük değer de 8 olur. Ben şu an kuralı uyguladım. Şu an sıkıntı yok. Ama şunu yapsaydın eğer, 0'ı atlasaydın, mesela 0'ı unutsaydın, 0 atlasaydın, işte B yerine 5 koysaydın, A yerine de 7 deseydin 75, burada tıkanırdın. Bundan sonra devam edemezdin. Onun için bu sorularda şuna dikkat edeceksiniz. Öncelikle A'nın veya B'nin fark etmez. Hangisini seçiyorsanız seçin. En küçük değerini bulmak zorundasınız bir tanesini. Sonra da diğerinin doğal olarak en büyük değerini bulmuş oluyorsunuz. Katsayıları oranında biri artıp biri azalıyor. Az önce gösterdiğim gibi. Var mı soru işareti?
Yok.
Tamamdır. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Her böyle beşer beşer soru çözdüğümüzde Bir arkadaşımıza soru söz hakkı verip devam edelim. Yoksa diğer türlü yetiştiremeyiz. Evet. Şimdi buna bakalım. 6. soruya baktığımızda AB artı BA bölü A artı B kaçtır diyor. Yine burada bir çözümleme yapacağım. AB nedir? 10A değil mi? Artı B. 10A artı B artı bu nedir arkadaşlar? 10B artı A bölü A artı B. 10A burada, 1A burada, 11A. 10B burada, 1B burada, 11B. O zaman 11 parantezinde A artı B bölü A artı B yazıyorum. A artı B'ler gitti. Cevabım ne oldu? 11 oldu derim arkadaşlar. Bu sorularda arkadaşlarım şunu yapıyorsunuz. Gidip yerine değer yazıyorsunuz. Bakın değer vereceğiniz sorular var. Yok değil. Ama her soruda değer koyma yoluna gitmeyin. Hata yapma oranınız artabilir ve gördüğünüz gibi kolay bir soru. Yani yöntemini, mantığını anladıktan sonra çok rahat yapabilirsiniz. Mesela bu soruda bakın evet çok güzel denk geldi. Mesela bu soruya baktığımızda AB, XX. Bunlar ne? İki basamaklı sayı, bir doğal sayı bunlar. Doğru mu? Tamam. A'yı x artı 4 demiş, B'yi x artı 5 demiş. AB eksi XX kaçtır diyor. Bakın şimdi cevap 45 değil mi? Şundan dolayı cevap 45 değil mi diyorum. Yani şıklar olsaydı şıklarda bilinmeyenli bir ifade olmayacaktı. İşte 45, 50, 60. Yani bütün şıklar birbirinden farklı olacaktı. Çünkü değer verme yöntemine giderseniz şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şıklarda aynı ifadeyi veren iki şık olacak mı verdiğiniz değere göre? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı sonuca varan iki şık varsa verdiğiniz değeri değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi bu soruyu mesela değer vererek çözebilirsiniz. Değer vermeden de çok rahat çözebilirsiniz. Değer vererek çözelim. Diyorum ki ben x yerine 2 vermek istiyorum. X eşittir 2 olsun. 2 olsun. Burası ne olur? Eksi 22. A ne olur? 2 ile 4'ü topladım 6. 2 ile 5'i topladım 7. 67'den 22'yi çıkardım. Cevabım 45. Şimdi bir de değer vermeden çözelim. Bakın o da çok kolay. Zor değil. Bana sonuçta AB'yi sormuyor mu? Bu nedir? 10A artı B eksi burası nedir? 10x eksi x'tir. Doğru mu? Çözümleme yaptım arkadaşlar. Burası 10A artı B'dir. Bu 10A artı x'tir. Başında eksi var. Eksiyi içeriye dağıttım. Şimdi A'nın ben ne olduğunu biliyorum. X artı 4 olduğunu biliyorum. A yerine x artı 4 yazın. 10 parantezinde artı B. B ne? X artı 5 eksi 10x eksi x. Dağıtın bunu içeriye. 10x artı 40 artı x artı 5 eksi 10x eksi x. Artı x eksi x gitti. Artı 10x eksi 10x gitti. Artı 40 artı 5 artı 45. Biraz uzun gelebilir. Evet ama her türlü çözmüş olursunuz. Dediğim gibi özellikle şıklarda bilinmeyen ifadeler varsa değer vermeyi tercih etmeyin.
Evet, bu soruya bakalım. A, B, B, A, A tamam. 3 basamaklı 2 basamaklı sayılar. Toplamları 1076 demiş. Bakın ben bunu şöyle yazıyorum. A, B, B, A, A. Topladığımız zaman neye eşit olmuş? 1076. Şimdi dikkat edin. Ne yapmış? B ile A'yı toplamış, 6 bulmuş değil mi? Bakın şöyle yazıyorum ben bunu. B artı A eşittir bir şey 6. Yani 0, 6 olabilir. B ile A'nın toplamı direkt 6 olabilir. Ya da 16 olabilir. Ya da 26 olabilir. Ama 26 olamaz çünkü 9, 9 maksimum 18 olur zaten. Yani burası ya 0, 6 ya da 16. Onun için bir şey 6 diyorum. Onun için burayı çiziyorum. Bilmiyorum. Geleceğim. Bakın B artı A'ya 6 dedik. Burada da B artı A var ama 7 var. Demek ki buradan buraya bir onluk gelmiş. Demek ki A ile B'nin toplamı 16. 16'nın 6'sı elde var 1. A ile B'nin toplamı 16, 16, 1 elde 17. Elde var 1. Eldeki 1 ile A'yı toplamışım 10 olmuş. O zaman A ne? 9. A 9 ise B ne? 7. A eksi B kaç olur? 9'dan 7 çıktı. 2 olur arkadaşlar. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Evet. 9. soruya bakalım. Şimdi bakın taban aritmetiğine geçtik. 6 tabanında, bu da 10 tabanında. Bize neyi soruyor? 10 tabanında. Yani şu ifadeyi 10 tabanında nasıl yazarım diyor. Bunun mantığı ne? Bunun mantığı şu arkadaşlar. Bunu şu şekilde yaparız. Bunu 0, bunu 1, bunu 2 şeklinde yazarım. Sola doğru devam eder. Eğer sayılar devam etseydi 3, 4, 5, 6 diye devam edecekti. Nasıl yazacağım? 5 çarpı 6 üzeri 0 artı 4 çarpı 6 üzeri 1 artı 1 çarpı 6 üzeri 2. Tabanı şu kuvvetlerde yazıyorum tek tek ve buradaki değerlerle çarpıp topluyorum arkadaşlar. Bunu yaparsanız bu otomatik olarak bu bulduğunuz sonuç 10 tabanındaki değere eşittir. Yani biz normalde 6 diyoruz ya, bu aslında 10 tabanında 6'dır. Biz onu yazmıyoruz. 6 üzeri 0 1'dir. 1 kere 5 5 artı 6 kere 4 24 artı 36. 36 ile 24'ü toplayın. 50, 56, 60. 60 ile 5'i toplayın. Cevabımız 65 olacak arkadaşlar. Evet. 9'u çözdük. Bir sonraki soruya bakalım. Ona bakalım. Bakın mesela burada ne olmuş? Burada 7 tabanında, 6 tabanında, 10 tabanında. Yine aynı mantık. Bir farkı yok. 0, 1, 2 diyorum. 0, 1, 2 diyorum. 4 çarpı 7 üzeri 0 artı 2 çarpı 7 üzeri 1 artı 1 çarpı 7'nin karesi. Devam ediyorum. Artı şunu yazıyorum şimdi. 2 çarpı 6 üzeri 0 artı 1 çarpı 6 üzeri 1 artı 1 çarpı 6'nın karesi.
Şimdi 7 üzeri 0 1'dir. 1 kere 4 4 artı 14 artı 49 artı 6 üzeri 0 1 1 ile 2 2 artı 6 artı 36. Bunu toplayalım. 36 40 89 91 97 107 111. Değil mi? Cevabım ne olacak? 111 derim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir tabandan 10 tabanına çevirmek istiyorsanız ne yapıyormuşuz? Değerlerin kuvvetlerini yazıyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Sonra bu tabanda bu kuvvetleri yazarak ne yapıyorum? Çarpıp topluyorum. Şimdi peki dikkat edin. 6 tabanında vermiş, 5 tabanında vermiş. En kaç olacak? Hemen şu kuralı da anlatayım size. Bakın burası 6 tabanındaysa bu şu demektir. Bunun içerisine yazılacak rakamlar 2, 5, 3 rakamlar 6'dan büyük olamaz. Yani siz bunun içine 6 yazamazsınız. Yani şöyle bir şey olamaz arkadaşlar. 632 6 tabanında. Böyle bir şey olamaz. Bu içerisi şu tabandan küçük olmak zorunda. Şimdi düşünüyorum. Burada ne yapabilirim? Burada o kuralı uygulayabilir miyiz? Bir düşünelim. Burada uygulanmaz. Normal açma. Az önce söylediğim kuralı uygulayacağımız soru da gelecek. Hatta şu 12. soru olabilir. Bunu yine nasıl yapacağız? Bunu yine az önceki gibi yapacağız. Ne yapacağım peki? 6'dan direkt 5'e geçiş var mı? Yok. İkisini de o zaman 10 tabanında yazacağım. Bu nedir? 0, 1, 2. Bu nedir? 0, 1, 2. Bakın bunu nasıl yazabilirim? 3 çarpı 6 üzeri 0 artı 5 çarpı 6 üzeri 1 artı 2 çarpı 6'nın karesi eşittir. 0 çarpı 5 üzeri 0 n çarpı 5 üzeri 1 4 çarpı 5'in karesi. Şimdi dikkat edin. Burası 3'tür. 30 72 eşittir 0 5n artı 100. Burası ne yaptı? 33. 33 de toplayın 105 yaptı. 105 eşittir 5n artı 100. Attım buraya 5 eşittir 5n. N eşittir 1. Bana neyi soruyor? N'yi soruyor. Cevabım 1 olur arkadaşlar. 12 ile devam edelim arkadaşlar. Şimdi ne diyor? 2, 3A 5 tabanında 3, 2, 1A tabanında x 10 tabanında x kaçtır diyor. Bakın. Şimdi bu soruyu nasıl çözeceğim? Şimdi dikkat edin. Ben size ne dedim? İçerisi tabandan büyük olamaz dedim. Doğru mu? O zaman ne olacak? A'nın 5'ten küçük olması gerekiyor. Bunu biliyorum. O zaman A küçüktür 5 yazdım. Şimdi devam ediyorum. Bakın şuradan neyi biliyorum? Şuradan da şunu biliyorum. A'nın 1'den, 2'den, 3'ten büyük olması gerekir. Yani 3'ten büyük olacak. A büyük 3. A 3'ten büyük olacak, 5'ten küçük olacak. Kaç olabilir? Tek bir şey olabilir. 4. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. A yerine 4'ü yazdım. Yazacağım. Yine aynı şeyi yapacağım.
Şimdi A yerine 4 yazdığımızda şuraya da 4'ü koyalım. 4 çarpı 5 üzeri 0 şunu yazıyorum. Artı 3 çarpı 5 üzeri 1 artı 2 çarpı 5'in karesi. Artı şunu yazıyorum. 1 çarpı 4 üzeri 0 artı 2 çarpı 4 üzeri 1 artı 3 çarpı 4'ün karesi. Burası ne yaptı? 4. Burası ne yaptı? 15. Burası ne yaptı? 25 çarpı 2 50. Burası ne yaptı? 1. Burası ne yaptı? 8. Burası ne yaptı? 16. 3 ile çarptım 48. Toplayalım bunları. 50, 65, 69, 70, 78, 118, 126. Cevabımız 126 olur arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman evet cevabımız 126. Devam edelim. Evet, 13. soruya bakalım. Şimdi 121 ABCD 4 demiş. A artı B artı C artı D kaçtır diyor. Bakın yine aynı mantık. 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde yazacağım. D çarpı 4 üzeri 0, C çarpı 4 üzeri 1, B çarpı 4'ün karesi, A çarpı 4'ün küpü eşittir 121. Bakın burası 1'dir D. Burası nedir? 4C. Burası nedir? 16 çarpı B, 16B artı burası nedir? 64A eşittir 121. Şimdi burada şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Yani birçok arkadaşım büyük ihtimal bunu yapacak ama burada kalacak. Bundan sonra ne yapacağız hocam diyecekler. Bakın dikkat edin. ABCD nasıl değer olmalı? 1, 2, 3, 4 olmalı. Doğru mu? Niye? Çünkü 4'ten küçük olmalı. Düzeltiyorum, 4 olamaz. 1, 2, 3 olacak veya ne olacak? 0 olacak. Değil mi? Bunlardan biri olacak. Şimdi bakalım. A yerine kaç verebilirim? Diyorum ki A yerine 2 vereyim. 2 verirsem zaten 128 yapar. Bundan büyük bir değer olur. O zaman A kaç olacak? 1. A'ya 1 verdim. 64, 121'den 64'ü çıkardığımızda kaç kalır? 121, 64'ü çıkaralım. 7, 5, 57 kaldı. Değil mi? Yani şurası ne olacak arkadaşlar? Şuranın toplamının 57 olması gerekiyor. Şimdi düşünüyorum. B'ye kaç verebilirim? Diyorum ki B'ye 3 verebilirim. 6 kere 16 çarpı 3 48 yapar. 57'den 48 çıktı mı burası kaç olur? 9 olur. Değil mi? Burası 9. Buranın 9 olması için C'nin kaç olması gerekir? 2. 2 kere 4 8. D'nin de 1. Şimdi siz diyeceksiniz ki hocam C 1 olsun D 5 olsun. O zaman da 9 olur. Ama bakın ne dedik? Bunlar A, B, C, D 5, 4'ten büyük olamaz. Onun için D'ye 5 veremezsiniz. Bize ne diyor? Toplamlarını soruyor. 1 artı 2 artı 3 artı 1. 3, 5, 6, 7. Cevabımız 7 olacak arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar bu soruyu da çözelim. Bir 5 dakika bir mola verelim bu sorudan sonra. Yine aynı yerden aynı şekilde sitemizden direkt derse bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Bir 5 dakika mola verelim. Evet. X kaçtır diyor. Şimdi burada ne yapacağım? Bakın bu da tam tersi. 10 tabanındaki bir sayıyı 4 tabanında yazmamı istiyor. Ne yapacağım? 113 bölü 4 diyeceğim. Tek tek böleceğim arkadaşlar bunda. Mantığım hangi tabanda istiyorsa o tabana tek tek bölmek. Bakın kaç kere var? 2 kere var. 2 kere 4 8. 33. 8 kere 4 32. Çıkardım 1. Kaldı. Devam ediyorum. 4'e böldüm. 7 kere 4 28. 0. Alıyorum. 4'e böldüm. 1 kere 4 4. 3. Alıyorum. Alıyorum. Bakın buradan buraya doğru yazın. 1, 3, 0, 1. Cevabım budur. 4 tabanında 1301'dir. Tamam arkadaşlar, bir 5 dakika mola verelim. Bir 5 dakika sonra tekrar dersimize devam edelim.